Onur, ikinci turdan beri beraberiz. O yüzden yani ne kadar güzel bir serüven geçirdiğinin farkındasın. Belki son tabağın olabilir ya da olmayabilir. O yüzden sonuna kadar savaş. Olabilir. Sen bir de biz yukarıda bunu konuştuk. Bugüne kadar yani hep rekorları kırdın. Yani bunu yaşamadın. Anladın mı?
Ya aslında şey değil ya, şey değil.
Bu düşüş. Yaşaman gerekiyor.
Ya belki de doğru söylüyorsun. Düşüş zor bir şey ya.
Bazen iyi geliyor. Zor ama bazen çok iyi geliyor. Daha güçlü kalkıyorsun. İyi insan nasılsın?
İyi sağ olsun. Şey yok değil mi? Acı mı falan?
Yok yok, acımıyor artık.
Kim kazanır? Şefim ben Fransalı Beyza diyorum. İki yumak yap eline. Nasıl söyleyeyim? Patates büyüklüğünde. Daha o et o az.
Bunu çıkarayım mı?
Evet, onu çıkart. Kafadan gir. Gir kafadan. Yavaş yavaş yaydır.
Tamam.
Tutturmaya çalış. Şekil vermeye çalışma. Tutturmaya çalış. Benim düşüncem içeriye ilk giren Beyza olacak. Buna inanıyorum. Çünkü güzel çalışıyor. Bence Beyza anlamadı. Doğru, öyledir. Hadi Beyza. Hepsi küçük küçük mü?
Evet, hepsi küçük.
Sen cansın ya. Sana güveniyoruz.
Sen yalnız değilsin.
Etme bence. Oğlum nasıl acele etmesin?
Soğuyunca çıkar o.
Ya şefim elini yakıyor da.